Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün balkonda otururken size bir bebek patiği yaptım. Yapıyorum daha doğrusu, birini yaptım bir eşine, ikinciyi yapıyorum şimdi. Ben bunu elli beş ilmekle başladım ve altı sıra haroşa yaptım burayı. altı sıraya kadar yaptım. Ondan sonra üçe böldüm bunu. Yan taraflarına ortaya on bir ilmek bıraktım ve yanları haroşa devam ettim. Ve bu haroşayı da ortadan bakın ön kısmını yapıyorum buradan. Şimdi bu şekilde devam edelim. Kenarlarda on dört ilmek kalana kadar burayı orta kısmı, burun kısmını yapacağız. Devam edeceğiz. Ondan sonra zaten sonra iki tek iki düz, pardon iki çift iki düz şey yapacağız. Lastik yapacağız boğaz kısmına. Bu şekilde modelimizi tamamlayacağız. Ben bugün balkonda otururken bir çift patiğimi yapıyorum. Yani bitireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Buraları, yan kısımlarını tekrardan haroşa devam ediyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden verdiğiniz, vereceğiniz destekler için de sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Yapımı gerçekten çok kolay ve çok çabuk ilerleyen bir model. Bakın buraya geldim, kesim yerindeyim. Buradan bir haroşe, bir de düzümden bu şekilde kesiyorum. Düz kısmı üstüne gelecek şekilde. Bakın yakından gösteriyorum. Ve aynı şekilde düzümü düz, haroşemi haroşe örerek devam ediyorum. Bu ortada bıraktığımız on bir ilmek değişmiyor. Ama kenardaki haroşeden her defasında bir ilmek kesiyoruz. Bakın burayı ters olduğu için, bakın ilmeğim buruk olduğu için bunu çevirerek düz yapıyorum. Ve yine aynı ön kısımdan arkaya doğru kesiyorum. Ve tekrardan haroşeme devam ediyorum.
Bu patik modelimizi iki yaşa kadar kullanabilir bebeklerimiz. elli beş ilmekle başladım. Yani bunu daha küçük yeni doğanlar için elli ile de yapabilirsiniz. Ve ipinizin kalınlığına, şişinizin kalınlığına da bağlı bu. Benim ipim çok kalın bir ip değil. Örgü ipi, kazak ipi, patik ipi değil. Bebe yünü. Ve şişim de biraz kalın, dört numara. Yumuşak olsun istediğim için böyle yaptım. Kalın bir şişle yaptım. Ve şimdi tersten aynı şekilde devam ediyorum haroşa örmeye. Yine düz kısmımızı düz örüyoruz. Yani düz dediğim ön yüzünde düz oluyor, arkadan haroşa oluyor. Yanlış anlaşılma olmasın. Bakın ben arkadan haroşa yaptım ama ön yüzde düz oldu. Ve tekrardan haroşeme devam ediyorum. Bu patiğimi balkonda otururken başladım ben ve birini bitirdim. İkinciyi de bu kadar yaptım ve ikinciyi de bitiririm herhalde. Yani en fazla iki saatte bitirebiliyorsunuz. Yapımı gerçekten kolay bir patik modeli. Hiç örgüye yeni öğrenen arkadaşlarımız bile çok kolaylıkla yapabileceği bir model. Ve çok da keyifle yapılıyor. Bakın modelimiz zaten belli oluyor buradan. Ön kısmı ve yanları. Yine aynı şekilde haroşamı yapmaya devam ediyorum.
Bebekleriniz varsa bebeklerinize yapabilirsiniz, torunlarınıza yapabilirsiniz veya satabilirsiniz bunları yapıp. Bir günde iki takım bile yapabilirsiniz. İki çift patik bile yapabilirsiniz. Bakın burada haroşa yapmışım ilmeğimin birini. Bunu hemen düzeltiyorum. Evet. Ve son ördüğüm haroşamı alıyorum. Ve buradan kesimimi yapıyorum. Bakın kesimimizi yaptık. Ve şimdi düz örgüme devam ediyorum. Son ilmeğe kadar örüyorum. Son ilmekte bir de orada kesim yapacağız. Evet, son ilmeğimize geldik. Burada ilmeğimizi çeviriyoruz ve kesimimizi yapıyoruz. Ve tekrardan haroşamızı yapmaya devam. Arkadaşlar beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım destek verirsiniz. İzleyerek, beğeni yaparak, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdiden verdiğiniz, vereceğiniz destekler için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.